Herkese selamünaleyküm, herkese hayırlı günler. 1 Ocak 2024 Pazartesi Çorum Canlı Hayvan Pazarındayız. Hayvan pazarımızdaki küçükbaş bölümünü çekmek amacıyla pazarımıza geldik. YouTube kanalıma abone olur da beğeni ve yorumlar yaparsanız memnun olurum. Desteklerinizi bekliyorum. 11.000 aboneye ulaştık. Buradan bütün abonelerime sonsuz saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. YouTube kanalımızı izlediğiniz zaman, videolarımızı izlediğiniz zaman beğeni ve yorumlarınızı yaparsanız memnun oluruz. Desteklerinizi bekliyorum. Evet abi, selamünaleyküm. Hayırlı işler, pazar olsun. Var mı hayvanımız?
Yok, hayvan yok.
Hayvan yok. Hayırlısı olsun bakalım abi. Hayırlı işler olsun. Kolay gelsin. Pazar olsun. Şöyle bakıyoruz. Selamünaleyküm. Davarlar kimin acaba?
Vallahi bilmiyorum.
Davarlar kimin? Sahibini bilmiyoruz. Evet, karışık koç var içinde, kuzular var, erkek toklular var. Ama fiyatını alamadık. Kimin olduğunu bilemedik. Abi kimin bunlar, sizin mi? Keçiler kimin acaba? Keçiler kimin acaba arkadaşlar? Evet, keçiler kimin belli değil. Şöyle gördüğümüz gibi 4 tane keçi var burada. Sahibi belli değil. Davar sahipleri. Padoklarda davarlar var ama sahipleri başlarında olmadığı için fiyatları alamıyoruz değerli takipçilerimiz. Şöyle çekmeye çalışıyoruz. Seni çekmiyorum, fiyatını söyle. Tamam, seni çekmiyorum.
Beni çekebilirsin.
Onların değil.
Tamam, senin mi yani?
Yok, benim de değil. Sahibi değil şurada.
Neyse ya. Şunlar kimin? Fiyat alamadık, evet.
Abi hoş geldin.
Selamünaleyküm. Hoş bulduk kardeşim. Kolay gelsin. Siz de hoş geldiniz. Elhamdülillah iyiyim. Sağ olun.
Geçen hafta göremedik seni burada.
Sizler nasılsınız? Geçen hafta hastam vardı. Ankara'daydım.
Ondan geçmiş olsun abi.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Rica ederim abi.
Salı günü randevu aldım ama hastane mecburen pazartesi günü geleceğim dedi. Doktorumuz Başka bir yere gidecekmiş.
Hemşerim bu davarı buraya niye getirdiniz? Hiç mi gütmüyorsunuz ya?
Gitmiyor kardeşim, ne olacak ya?
Ne yani bu sefer pazarda piyasa kötü diyorsunuz, bir de açıklama yapıyorsunuz oraya ne?
Açıklama yapacağım, piyasa kötü zaten.
Nasıl kötü kardeşim, bu malı kime alsın ya?
Alan yok, satan yok. Kim alsın, sen alacaksın, getiremeyeceksin katacak.
Getireceğimiz gibi malı da 7.000 liraya geçi bulamıyor ya.
Ulan sırtı tarhana gibi geçiyor. Kim olur? Tarhana gibi olsun, onun da ona göre parası var. Hep burada 7 lira.
Bir de burada açıklama yapıyor değil mi?
Açıklama yapar Murat abi, hiç satış yok. Pazar bitti. Gerçek Şuna bir bak, dana gibi, dana dana.
La bir şuna bir bak şuna ya.
Evet kardeşim, dinliyorum.
Murat abi bu hafta pazarımız hiç iyi değil.
Hem şöyle seni dinliyorum hem de davarları çekiyorum. Niye iyi değil abi?
Abi yılbaşından dolayı herhalde bu hafta hiç satış matış yok.
Satış yok. Fiyatlar nasıl?
Tüccarlar kendi elinde dönüyor. 4, 4,5, 5, 5,5.
Zaten benim izlenimlerim kadarıyla bu iş çark tamamen tüccara bağlı.
Tüccara bağlı abi.
Tüccar alırsa mal satılıyor.
Alıyor abi. Aynen öyle abi. Yoksa mal satılmıyor abi yani. Ada falan tekleme tükleme satabiliyoruz. Yoksa satamıyoruz yani.
Aynen öyle. Bugün hiç satış yapamadık mı?
Yok abi.
Fiyatlar kaçtan başlıyor sizden?
4 liradan başlıyor.
4 liradan başlıyor.
Evet.
Bunlar hepsi dişi mi?
Bak hepsi dişi, hepsi geç abi.
Hepsi dişi, hepsi geçi.
Aynen abi. Tosun gibiler görüyorsun.
Gebelikleri var mı?
Abi gebe olanı da var, kısır olanı da var içinde.
Gebe olanı da var, evet.
Biz de alıp satıyoruz zaten bunu.
Hayırlısı olsun. Tabii ki yapacak bir şey yok ama Allah kolaylık versin.
Aynen abi. Amin, teşekkür ederiz Murat abi.
Hayırlı işler olsun kardeşim. Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz abi. Allah razı olsun.
Pazar olsun inşallah.
Sağ olasın.
Eyvallah. Cümlemizden Allah razı olsun.
Güle güle abi.
Sağ olasın. Teşekkür ederim.
Haftaya bekliyor.
Allah'tan zarar ziyan gelmezse haftalık geleceğim ama bazen olur.
İnşallah. İnşallah bekliyor abi. Kendine iyi bak.
Teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Eyvallah, sağ olun. Hocam.
Kolay gelsin.
Sağ olasın kardeşim.
Evet, Murat Gürgil abimizi beğenip takip etmeyi unutmuyoruz. Değerli izleyiciler.
Evet. Değerli kardeşim Harun Haksever kardeşimle görüşmek nasipmiş burada.
Evet, aynen öyle. <laughs> Çorum'a geliyor, hiç yanıma uğramadan kaçıyor buradan. <laughs>
Hocam biz şimdi hayvan pazarının atmosferi içerisinden tutup da sizin bulunduğunuz camiaya giriş yapmamız şansımız yok.
Ya estağfurullah canım, orada herkes açık.
Allah razı olsun. Herkes açık, doğru. Hocam ne yaptık? Aldık sattık mı bir şeyler?
Yok, arkadaşlar geziyor şöyle bakıyoruz ya.
Arkadaşlar geziyoruz.
Evet.
Hocam seni gördüğüme memnun oldum. Görüşürüz.
Ben de memnun oldum. Allah'a emanet ol.
Allah'a emanet ol.
Hayırlı günlerin olsun.
Görüşmek üzere. Ben çekimime devam edeyim.
Pazar olur.
Sağ ol hocam.
Tamam, kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Selam aleyküm.
Ya bunlar hep genç de var. Temiz daha temiz.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ ol.
Davarlarımız kimin acaba?
Sağ ol. Benim.
Senin. Ben de videoları çekiyorum. İçerideki arkadaşa yardımcı olalım. Bak alacak olursa yardımcı olalım. Pazarlığınızda çekeyim.
He, alacak olursa daha bakıyor işte. Bak, baksın da.
Bak.
Fiyatlar nasıl? Fiyatlar nasıl?
Fiyatlar 5,5, 4,5'tan aşağı yok.
4,5'tan aşağı yok.
He.
Peki satış yaptık mı bugün?
Yaptım. Bir 4-5 tane verdim.
4-5 tane. Hocam olmadı mı? Hayırlısı olsun. Hayırlısı olsun. Görüşürüz hocam. Allah'a emanet olun. 5 tane sattık diyoruz abi.
He he.
Kaç liradan sattık?
4'er buçuktan verdik de ucuz.
Davar ucuz mu şu anda?
Ucuz.
Ama ha.
Yem pahalı, davar ucuz.
Yani ucuz derken yem pahalı olduğu için davar ucuz diyoruz.
He, tabii. He. Yem yediremiyor. Davarlar zayıf kalıyor. Pahalı olduğundan yem veremiyor.
Onun için de satamıyoruz.
He, onun için de satamıyor.
Satamayınca da zarar ediyoruz.
He, satamayınca da zarar oluyor.
Evet. Hayırlısı olsun abi.
He.
Oğlaktan başka burada davarın var mı? Sade bura mı?
Çay da bura.
Sade bura. Teşekkür ediyorum abi. Hayırlı işler olsun. Pazar olsun.
Oldu, sağ ol.
Kolay gelsin.
Hadi hayırlı günler.
Eyvallah. Hayırlı günler abi. Sattık mı kardeşim? Sattık mı? Selamünaleyküm. Fiyat da alabilir miyiz? Kaça sattık? Hayırlı olsun. Alana satana hayırlı olsun. Evet. 5'er,5 liraya satılmış. Evet. Padokun birisi 5'er,5 liraya satıldı dediler. Şöyle boşaldı. Padok gidiyor. Karışık herhalde. Erkek dişi 5'er,5 liraya satılmış. Alan satan hayrını görsün. Hayırlı işler abim. Evet, okulda tatil olduğu için bugün öğrencileri de pazarda gördük. Tabii ki öğrencileri de, genç çocukları da, küçük çocukları da pazarda görmek güzel bir şey. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı işler, pazar olsun, kolay gelsin. Davarlarımız kimin acaba? Abim davarlar senin mi?
Oğullar benim.
Fiyatlar nasıl fiyatlar?
Fiyatları 6'şer bin, 7'şer bin fiyatına.
Şu ne?
Bu koç.
Koç.
He.
Canlı kilosu?
Yani kilosu 50 kilo gelir.
Canlı kilo 50 kilo gelir. Fiyat ne istiyoruz abi?
7 lira.
7 lira istiyoruz. Satış yaptık mı?
Yok, yapamadık bugün.
Satış yapamadık. Bunların fiyatları nasıl? Küçüklerin?
6'şer.
Küçüklerin? Şu ikisi.
6'şer.
Altışar. Satış yapamadık. Bugün işler durgun gördüğüm kadarıyla. Ha.
Ay şey yılbaşı dolayısıyla vatandaş gelmedi.
Hayırlısı olsun. Pazar olsun abim, kolay gelsin.
Sağ ol, sağ olasın. Hadi seninki de gelsin.
İşiniz rast gelsin. Eyvallah, sağ olasın.
Evet, normalde erken saatler değerli takipçilerim. Yani orantılı olmayan bir durum var aslında. Davar da az, fiyatlar da birazcık olsun yüksek gibi 2 hafta öncesine göre. Ama gel gelelim ki satış yok. Yani koca pazarda bir iki yerde bir satışların olduğunu gördük. Şöyle pazarda davar var yani. Az da olsa, karışık da olsa davar var ama alım satım yok diyorlar. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı işler olsun, pazar olsun. Kimin acaba bu davarlar abiler?
Ne sahibi yok başında.
Bu davarlar kimin? Dayı, davarcı. Bunun sahibi nerede acaba ya? Evet değerli takipçilerim. Burada padokta görmüş olduğum hayvanlarda farklı farklı ırklarda davarlar var. Merinoslar da var. Değişik merinoslar da var. Buranın sahibini görmek ve hayvanların ırklarını öğrenmek amacıyla bu padoka tekrar geleceğim. Tekrar buranın fiyatlarını soracağım. Çekimimi tamamladıktan sonra olsun. Yine buraya geleceğim. Tabii ki davarlar gitmiş olmazsa. Şu anda sahiplerini başında bulamadım. Ama gördüğümüz gibi farklı farklı davarlar var. Tabii biz de ırklarını merak ettiğimiz için hani bakın şöyle bölgemizde sık bulunmayan davarlardan davarlar var.
Gel adamım beni çek gel ya.
Selamünaleyküm. Sen ne yapıyorsun? Elin cebinde duruyorsun boyuna. Almıyorsun, satmıyorsun.
Ya ne arabası ha buraya?
Bu adam 250 davarı bitirdi, sattı toptan, eli cebinde.
Niye sattı?
Artık da pazarın ağası bu. Ahmet Alem mi niye sattı?
Geleceğim ya. Ya arkadaş.
Sattıysa zarar etti.
Davarı sattıysa zarar etti arkadaş.
Evet. Alem anlat, niye
İşte.
Öyle tabii.
sattın röportaj?
Satan zarar eder o zaman.
Ya sen anlatsana işte.
Ya mal senin ya sen bilin.
<laughs>
Öyle tabii canım bizde.
Neyse abiler, sizin muhabbetiniz biraz uzayacak gibi. Davarlar kimin?
Valla bizim.
Davarlar sizin. Gel o zaman şöyle yanaş, fiyatları alalım. Keçiye ne istiyoruz?
Fiyatlara keçiye 7 diyor. Toklara 4'er buçuk diyor. Koyunlara 7'şer buçuk diyor.
Tohlulara 4'er buçuk diyoruz. Koyunlara 7'şer buçuk diyoruz. Koyunlar gebe mi?
Yok kısır.
Kısır koyun 7,5 diyoruz. Keçiye de
Ona da 7,5 diyor.
7,5 diyoruz. Şuradakine
Onlara 5, 5,5.
5, 5,5. Ona niye 7,5 dedin?
O yiğit.
O yiğit olduğu için. Kısır mı peki o?
Kısır.
Kısır. Satış yaptık mı bugün hocam?
Yok daha yapamadık. Bekliyor.
Nereden getirdik bunları?
Burada merkez.
Şimdi bu saate kadar yapmadıysak pazar artık yavaş yavaş bitiyor gibi yani.
Bitiyor.
Saatte erken saatler ama bugün pazara gelen olmamış.
Bu yılbaşı millet yatıyor.
Yılbaşı dolayısıyla pazara gelen olmamış. Bir de ben geçtiğimiz pazartesi gelemedim pazara. Ama ondan önceki pazartesiye göre fiyatlar sanki biraz yükselmiş gibi.
Tabii o yaza geliyor, bahara geliyor.
Önü bahara geliyor. Asgari ücret çıktı.
Ta şey çıktı.
Yılbaşı geldi. Onun için fiyatlar çıkıyor diyoruz.
Çıkıyor.
Hocam teşekkür ediyorum.
Sağ ol.
Hayırlı işler olsun, pazar olsun, kolay gelsin. İşin rast gelsin.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol, Allah razı olsun.
Cümlemizden Allah razı olsun abi de. Şu davarlar kiminmiş onları bir görmem lazım. Karışık davarlar var çünkü orada. Bir dolanayım geleyim. Hayırlı işler olsun. Muhtarım fiyatları alabilecek miyiz? Alamadım. Davarların fiyatlarını bilen var mı buraya? Yok.
Yok, Allah kurtarıyor.
Selamünaleyküm. Kardeşim ben seni çektim zannettim ama çekmemişim. Şimdi çekiyorum.
Tamam, sorun değil amcam.
Heh, o yüzden kendini izlemen için geri döndüm geldim.
Tamam. Tamam amcam, sorun değil.
Allah'a emanet ol. Desteklerinizi bekliyorum.
Tamam.
Allah'a emanet olun. Hayırlı işler.
Sağ ol, görüşürüz.
Eyvallah, görüşürüz. Evet, bir kardeşimiz kanalımızı sordu. Abone de oldu, gördük. Ama o anda biz videoyu durdurmuşuz. Tabii ki bazı durumlarda durdurmak gerekiyor. Videomuzu durdurmuşuz. Biz de yeniden arkadaşı çektik. Evet değerli takipçilerimiz. Çorum Hayvan Pazarı'nda Küçükbaş bölümünde çekimlerimizi yapıyoruz.
Hayırlı işler, selamünaleyküm. Aldık mı bunlar hocam?
Aldık.
Hayırlı olsun. Kaç aldık?
41 oldu abi.
Kaç tanesi?
9 tanesi.
9 tanesi 41'e oldu. İyi, alan satan hayırlı görsün. Erkek mi dişi mi abi?
Dişi.
Dişi 41'e, 9 tanesi toklu.
Toklu.
Hayırlı işler olsun.
Eyvallah sağ olasın.
Pazar olsun.
Eyvallah sağ olasın.
Eyvallah, sağ olun. Teşekkür ederim.
Nasılsın emmi?
Allah'a şükür, hamdolsun. Siz nasılsınız?
Bugün pazarda düzen yok.
Bugün pazar yılbaşı dolayısıyla göründüğü kadar durgun.
Vallahi pahalı. Satış da yok.
Hem pahalı evet, hem de satış yok. Kolay gelsin.
Nasıl, buradan iyi mi?
Sungurlu şimdi geçen haftaydı. Yılbaşı gelmemişti. Sungurlu biraz uygundu ama yılbaşının gelmesiyle fiyatlar bugün hem satış yok hem de fiyatlar biraz yükselmiş gibi.
Satış yok abi bugün.
Aynen öyle. Hayırlı işler olsun, pazar olsun, kolay gelsin.
Abi hoş geldin.
Selamünaleyküm. Hoş bulduk, kolay gelsin abicim.
Aleykümselam. Sağ ol.
Hayırlı işler olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Nasılsınız, iyisiniz inşallah.
İyiyiz abi.
Allah iyilik, sağlık, sıhhat versin. Alıyor muyuz? Alıyorsak pazarlığımızı çekelim.
Kaybettik. Kaybettin gitti.
Abi benim bütçem şu anda sadece Çorum'dan Sungurlu arasına gidip gelmeye yetiyor.
Doğru. Senden de Allah razı olsun. En azından bu vatandaş bunu yardım ediyorsun da.
Cümlemizden Allah razı olsun. Ama gönül istiyor ki.
Da alıp satan yok yani. Şimdi bir 7 tane şeyimiz kaldı. Vardı bir 25-30 tane de.
Ne kaldı abi?
Keçi kaldı.
7 tane.
Evet.
Nasıl fiyatlar nasıl?
Fiyatlar düşük abi ya.
Fiyatlar düşük.
Yani alan satan sıkıntılı yani.
Hayırlısı olsun bakalım.
Hayırlısı.
Hayırlı işler olsun, pazar olsun, kolay gelsin.
Sağ ol abi. Teşekkür ettim.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Evet değerli takipçilerimiz, YouTube kanalıma abone olur da beğeni ve yorumlar yaparsanız memnun olurum. Videomuzu burada sonlandırıyoruz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.